Başlattım. Baba, kapıyı kapatır mısın?
Sen kapatsaydın kızım.
Ya sen kapat.
Oy oy, bir yaşlı adamı kaldırıyorsun. Bu ne? Buz gibi. Buz, her şeyi buz. Oranın içinde. Allah Allah. Mina uygarlığından bir şifre gelmiş sanki. Eski Mina uygarlığından. Acaba buz gibi ne olabilir? Buzdolabı olabilir mi? Buz gibi, içi dışı buz. Bakıyorum. Burada bir şey yok gibi. Üstünde de yok. Acaba burada mı? İçi dışı buz. Buz gibi içi dışı buz.
İşte bak.
Aha. Burada bir şey var. Ayağımıza takılan şeyi koyduğumuz yer. Ayağımıza ne takılıyor? Ayakkabı.
O zaman
Ayakkabıya bakalım.
ya.
Aha, işte burada. Çok iyi.
Bakabilir miyiz?
Şimdi kolay olacak. Ayakkabıyı giymeden önce ayağımıza giyiyoruz. Buldum. Çorap.
<laughs> Hadi gidelim, bir çorap bulalım.
Bu Mina uygarlığı her şeyi çok iyi bilir. Evet, işte çorap. Çorap bunda yoktu, giyeyim. Aha, işte buradan da bir tane define çıktı. Şey haritası. Mükemmel. Şimdi bunu giy ve diğer şifreye geçelim. Dışarıya çıkarken takarız. Dışarıya çıkarken ne takarız? Şapka takarız.
Hayır.
Maske takarız. Üstümüzü giyeriz. Montum nerede? Bu değil.
Devam edelim.
Çorabımı da giyeyim. Montumuzu giyeriz. Bakayım dışarıya çıkarken.
Evet.
Burada montumuzun olduğu yerde bir şey yok. O zaman nerede? Maskemizi aldığımız yer burası.
Şu maskelere bak bir sırayla.
Göremiyorum. Aha, maskenin içinde miymiş bu? Geldik sona. Aa, garip hikaye şekiller var burada. Bu şekiller ne anlatıyor acaba?
Burada üzülmüş.
Üzülmüş. Kaplumbağayı sev.
Bakabilir miyiz?
Kaplumbağayı sev ve onun şifresine bak. Kaplumbağa şifresi. Bizde bir kaplumbağa vardı.
Gel bir bakalım.
Evet. Bizim bir kaplumbağamız vardı burada. Aman da aman, ne güzel kaplumbağamız varmış burada. Evet. Burada da şifremiz var. Demek seviyoruz.
Demek seviyorsun. Şimdi kurbağayı,
Kumbarayı bul.
kumbarayı bul, içine bak.
Kumbarayı bulacağız. Kumbarayı ne demek acaba? Bunun içinde bir şey yok. Bu kaplumbağamız da çok güzel. Kumbara nerede acaba? Kumbara. Kumbara, kumbara. Burada paracıklar var ama bunlar değil herhalde.
Onlar değil.
Kumbara, kumbara, kumbara. Ben kumbara bilmiyorum ki nerede.
Yeşil bir kumbara, kapağı da kırmızı.
Kumbaramız nerede acaba? Kumbaranın yerini bilmiyorum ki.
Baba.
Aha, burada arkalara saklanmış gizli hazineyi buldum. İşte hazine. Hazinenin güzelliğine bakın. İçinde bir yiyecek koymuş. Mina uygarlığından kalan o çil çil paralar, çil çil paralar bak.
Onlar değildi, yiyecekti.
O ben bunu buldum. Hepsini ben alacağım. Bunları, hazineyi buldum.
Hayır. <laughs>
Bütün hazineyi buldum ve hepsini ben alacağım. Hepsi benim. Mina uygarlığından bana kalan hazine.